Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor. Zaten kahvaltıyı da sessiz çektim. Şu şekilde hazırladım kahvaltımı. Şimdi soframı kuracağım. Şöyle sabah kahvemi yaptım. Saat tam 7.
Furkancığım kahvaltısını yaptı. Geri kalanlara çağırmak için yarım saat daha var. O yüzden ben de yarım saatte kahvemi içeceğim. Bulaşık makinesine tuz koydum. Temizleyici koydum. Boş çalıştırdım. Ondan sonra o şimdi bitmek üzere, bitsin. Çıkan bulaşıkları koyacağım. Bilerek yerleştirmedim. İçini temizleyeyim diye. Canlar, kahvaltı yapıldı. Biz hazırlandık. Daha doğrusu başım kaldı. Bir tek başımı yapacağım. Asel'in şöyle beslenmesini hazırladım. Tost veya sandviç diyor. Asel sandviç yemediği için tost yaptım. Meyve suyu koyamıyorum. Çünkü Asel her koyduğumda geri getiriyor. O yüzden kakaolu sütü seviyor diye kakaolu süt koyuyorum. Saçımızı böyle kiraz kız yaptık. Bugün kiraz olduk. Ay peçete verin. Kimi bana geçti, benim kimi ona geçti bilmiyorum ama dün ben okula gittikten sonra oldu. Ne olduysa. Grip oldum. İnanılmaz şekilde. Al canım. Saçlarımız da böyle. Bu tohlarını da Yasemin teyzesi almıştı. Kıyafetine de çok uygun. Şöyle giydirdim onu. Şimdi ben beslenmesini hazırlayayım. Ondan sonra montumuzu giyinip kreşe doğru gideceğiz. Şöyle yolda yürümek işkence. Yürü. Kedileri gördü, bir tur sevdik. Oradan çıktık. Salyangoz arıyor, bulamıyor. Yağmur yağdığında çok görmüştü. Şimdi de görmek istiyor ama yok. Eline eldivenleri giydirdik gene. Çok soğuk. Sanırım benim de kendime bir eldiven almam lazım. Ellerim çok üşüyor. Ben genel olarak üşüyorum. Evet, traktör. Evet, yeşil traktör. Evet annem, hadi. Aysel'e her kelimenin başında hadi.
Merhaba.
Kime merhaba diyor? Kimse yok. Ve herkesle konuşulmaz çiçeğim. Herkes sana merhaba demeyebilir. Herkes seni sevmeyebilir. O yüzden her insanla konuşmamak en güzeli. Tanıdıklarımızla konuşmalıyız. Tanımadığımız insanlarla konuşmamalıyız. Sen o insanların hiçbirini tanımıyorsun. Mesela kime merhaba diyebilirsin? Öğretmenine, ablalarına. Hadi. Evet canlar, ben eve geldim. Sandalyelerin örtüsünü, buranın halı örtüsünü, diğerini sereceğim. Şu koltukları komple sildim. Parlatıcı ve toz deterjanla sildim. Buranın örtüsünü attım. Ve tozunu alacağım. Burayı da yapayım. Yani sileyim. Aklımda öyle başkasına da şuraya yapılacak, buraya yapılacak diye bir şey kalmasın. Ben bir tarafı yapıp bir tarafı yapmadığımı hissedince kendime şunu diyorum: temizlemedin evi.
Aynı bezden bilerek getirmedim ki aynı bezi kullanıyor demeyin. Evleri süpürmedim. Direkt örtüleri makineye attım. Şimdi buradan ağrı başlayacağım. Bir de süpürgelerimin içini temizlemem lazım hepsini. Şöyle. Masamı da bayağıdır silmiyorum. Tozlanmış. Böyle istediğim temizliği pek şu sıra arada bir yapınca mutlu oluyoruz. Şöyle masamı sildim. Şimdi aynalığın önünü temizleyeceğim. Evet canlar, ben şöyle evlere dün zaten biliyorsunuz buraları dip köşe temizlediğim için şuranın bir camını sildim. Yukarıyı değil sadece aşağıyı. Asen parmak izleri olmuştu. Orayı hallettim. Sandalyelerimi tek tek sildim. Buranın tozunu aldım. Örtü yıkanıyor. Sular yoktu. Daha yeni geldi. Koklu mum yaktıydım. Evet. Aynaların falan tozunu aldım. Aynaların falan tozunu aldım her tarafınkini. Mutfağı daha yeni topladım. Makinem çalışıyor. Çocuklara buraya sandviç hazırladım. İçecekleri hazır. Ben de şimdi Asel'i almaya gideceğim. Oradaki makine çamaşırım var. Oradan gelince hem Asel'e hem kendimi sağlık ocağına götüreceğim. Sağlık ocağından gelip annemgile uğrayacağım. Şenay da benim gibi hasta. Ben dedim dün okula gidince oldu. O diyor ki ben de orada 2 kere hapşurdum. Çünkü ben de hapşurdum. Sınıf çok havasızdı. Bir de camları da açmışlardı. Elektrik de yaptı. Ben tam o elektriğin arasında kaldım. Zaten ne olduysa öyle oldu. O da öyle diyor. Orada oldu. Çünkü o ana kadar çok iyiydim elhamdülillah. Ama olsun. Sadece bacaklarım çok ağrıyor. Muhtemelen bu hastalık atağımı tetikleyecek gibi görünüyor. Bilmiyorum, biraz daha çünkü 2 gündür ağrıyor. Biraz daha böyle devam ederse herhalde akşam acil yolu gözükür gibi görünüyor. Çünkü ilacı almadan iyileşemeyeceğim gibi görünüyor. Bir sağlık ocağına gideyim çünkü evde ağrı kesicim falan hiçbir şeyim yok. Bir muayene etsin, belki kendi vereceği ilaçlar da beni rahatlatabilir. O yüzden eve de böyle çocuklara şey almak istiyorum birazcık. Ve ağrı kesici kremdir, ağrı kesicidir, işte yanık kremidir, odur budur. Hani elimin altında bulunsun, şudur budur diye almak istiyorum ki şu an soğuk algınlığı ve çocuklar hepsi arada hapşuruyor, evde vardı ama bitti. Sandalyelerin kılıfını da attım. Örtümü değiştirdim. Temizlendi. Böyle. Şimdi bir de hayırlıcı okula gidip geleyim.
Şey çok soruyorsunuz. Okulun yolu uzak. Evet uzak ama şöyle de bir şey var. Mesela havalar şu an hani soğuk ama çok böyle aman aman değil. Tabii ki yerler çamur falan olduğunda eşim evden 8.30'da çıkıyor. Bizim kreşimiz 8'de açılıyor. Bu çalışan kişileri de düşündükleri için 8'de açıyorlar ama öğretmenimiz 9'da geliyor. Mesela öyle bir şey olsa biz tabii ki de eşim oraya kadar götürür. İş yeri de oraya yakın. En azından bizi oraya Asel'le bırakır. Ben Asel'i yarım saat orada beklerim. Ondan sonra çıkar eve gelirim ama yani bu şekilde olur. Çok soğuk havalarda tabii ki Asel'le orada yürümek benim için zor olacağı için beraber çıkarız. Büyük bir ihtimal öyle olacak. Servis var ama Asel'i ben servise vermek istemiyorum. Şu anda götürüp getirmemin en çok sebeplerinden bir tanesi Asel şu anda biliyorsunuz bir sürecin içinde ve bu süreci çok iyi götürüyor maşallah. Ve gördüğü her şeyi, her şey ilgi alanında ve Asel'in konuşmasına en çok bu fayda oldu. Dışarıda o kadar beyni aktif ki anlatamam. Biliyorsunuz çok az konuşuyordu Asel ama şu an toparladı. Elhamdülillah, çok şükür Rabbime. Bir süreçten geçtik ama bu süreç çok iyiydi. Rabbim bozmasın. Gerçekten şu an hani yavaş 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 tam 1,5 ay oldu. Asel 1,5 ayda çok yol kat etti. Benim Asel'i götürüp getirmelim en çok sebeplerinden bir tanesi bu. Ağaç görüyor, yaprak görüyor, yol görüyor, beyni açılıyor, yürüyor, çeşit çeşit her şeyi görüyor. Ve oraya gittiğinde arkadaşlar o kadar bilgi biriktirmiş oluyor ki yoldaki böcek, kuş, ağaç, yaprak her şey ilgi alanında. Ve böyle olunca da biz yürüyerek gidip geliyoruz. Yağmurda çamurda tabii ki de eşimle gidip geleceğim. Allah nasip kısmet ederse. Bunu çok soruyordunuz. Cevapladım. Şimdi ben Asel'i almaya gidiyorum. Evet canlar, ben sağlık ocağına gittim. Eve geldim. Ay. Şeye yakalanmışım. Varyantın virüsüne yakalanmışım. Öyle dedi doktor. Yani bunda burun akıntısı, öksürük, geniz yanması, mide bulantısı olabilirmiş. Dedim burnum, ben dün okula gittim geldim dedim. Orada 2 kere hapşurdum. Eve geldim dedim, hastalandım muhtemelen diyor, bulaşmış diyor. Yapacak bir şey yok diyor. Nasıl iyileşeceğine bakacaksın dedim, atağımı tetikledi. Bacaklarıma kramplar giriyor, benim karnım çok ağrıyor. O da bol bol su, meyve suyu, yani doğal. İlikli kemik suyu, sebze. Bol bol dedi tüketmen gereken bu dedi. Ama dedi çok yeni dedi. Hemen geçmez dedi. Geçmesini bekleme dedi. Asel'inki normal soğuk algınlığı. Zaten onunki bitmek üzereymiş. Yine de evde bulunsun diye ilaç yazdı. Asel sadece burnu akıyor.
Ondan sonra sabah ben zaten bugünlerden perşembe kayınbabamın pazar listesi yapmıştım. Şöyle patlıcan, ay, salata malzemesi istedim. Karakelem, turp. Onlar yemiyor ama biz yiyoruz karakelemi. Meyve istedim. Şöyle elma almış. Mandalina almış. Hangi meyve çeşidi varsa dedim ondan al. Ondan sonra limon istedim. 2-3 kilo kadar. Dedim bolca limon istiyorum. Sesimden dolayı özür dilerim. Ağlıyormuş gibi geliyor farkındayım ama boğazım inanılmaz kötü. Şurada domates var. Başka marul, havuç. Dedim yatmadan bunları da yerleştireyim. Yatarsam kalkamam. Salatalık. Sebze istedim çünkü salatalık, karnabahar ve marul ha, gösterdim. Ispanak var. Ispanağın da yemeğini yapabilirim ya da sabah kavurmasını falan yaparım. Sorarım akşam. Hangisilerini canları çekiyorsa onları yaparım. Makarna suyu koydum. Salata yapacağım. <coughs> Özür dilerim. Siyahları kurutmaya attım. Gerçekten asmaya gözüm kesmedi. Orta renklileri attım. O yıkanıyor. Ben burayı halledip bir an önce yatıp uzanacağım. Halim yok. Sağ olsun annemgile gittim. Annemgilde hani çorba falan var. Ye iç falan. Dedim kesinlikle midem bulanıyor. Kahveyi içemedim. Şenay böyle şey falan almış. Asla yiyemedim. Dedim midem bulanıyor. Hepsinden birer lokmayı zor aldım. Doktora dedim yani daha yeni başladı midemin bulantısı. Ya yapacak bir şey yok diyor. Yakalandıktan sonrasına yapacak hiçbir şey yok diyor. Muhtemelen diyor kalabalıktan diyor. Olmuştur dedi. Öyle canlar işte yani şu sebzeleri bir yerleştirin biliyorsunuz. Buzdolabı temizliğimi de yeni yapmıştım. Gene bana çok kızacaksın. Kendini çok yordun. Hiç dinlenmedin. Ya gerçekten düne kadar hiçbir şeyim yoktu ya. Öyle bir şey ki bütün çoluk çocuk da benim elime bakıyor. Ben hastalanınca her şey felç. Ve zaten anne düşerse herkes hastadır ya.
Bakın sebzelerimi size de göstereyim. Şöyle boş yani. Hani şunu geçen bahçeden toplamış annem gibi. Bunu da yıkadım, temizledim. Şöyle bir peçeteyle kurulayacağım. Sebzeleri yerleştireyim, öyle göstereyim size. Vallahi çok düzgün olmadı ama böyle koydum. Ispanağı olduğu gibi koydum. Marulu olduğu gibi koydum. Brokoli ile karnabahar da öyle. Yarın böyle brokoli salatası falan yapabilirim. Bugün normal az bir marulum var. Bir tane domates salatalık çıkardım, ondan salata yapacağım. Makarnamı koydum. Makarnam haşlanıyor. Şimdi bunları güzelce yerine kaldıracağım. Özür dilerim. Yani sesimden, öksürüğümden, bilinçsizce burnumu gerçekten yani şu an her şey o kadar gözüme büyüyor ki anlatamam. Yani yatacağım, yatamıyorum. Yemek yapmam lazım. Bunları yerleştirmem lazım. Bulaşık makinesini çalıştırdım, boşaltmam lazım. Kendi annem dedi geleyim seninle yemeğini falan yapayım. Anneme dedim bulaşacağız, sana da geçebilir. Kendime geçmesini istemem ya da kayınvalideme falan da geçmesini istemem. Onların yaşı bizden daha üstün olduğu için onların iyileşme süreci bize göre daha zor olur. Annem dedi yemeğim falan var mı? Dedim azar azar hepsinden var. Yanına makarna yapacağım sadece. Dedi yapacağım bir şey varsa söyle. Dedim kayınvalidem yok sağ ol dedim. Öyle yani. Kimse yok niye gelmiyor falan demeyin. Gelmek istediler, ben kabul etmedim. Elimden geldiği kadar çocuklarla da sarılıp marılmazsak hiçbir şey olmaz inşallah. Allah var, böyle durumda yemek yapmadım desem eşim niye yapmadın demez ama 3 tane çocuk olduğu için o bir yumurta da kırsam yer. Mesela çok soran oluyor. Ya eşin hani seni beğenmedi huyları. Tabii ki benim onun, onun benim. Var yani. Ben de dört dörtlük değilim. Bunu bana çok soruyorsunuz. Ama değilim yani. İnsanoğlunun hiçbiri dört dörtlük değil. Yıkanmadı bir tanem daha. Şimdi güzelce şöyle de göstereyim size. Makarna, salata malzemesi çıkardım. Çöpüm atılacak. Çöp atacağım. Ondan sonra böyle kaynıyor zaten. Çocuklar kendileri alır, yer. Kalırsa yarın öğlen de yerler. Böyle. Salçalı yapacağım.
Canlar şimdi makarnayı beraber yapacağız. Makarna değil. Vallahi bugün böyle siz de beni idare edin bugün, tamam mı? Videolarımı. Kendimi çok mükemmel hissetmediğim için kısa olabilir video. Şuraya da şöyle salatamı yaptım. Her şeyden küçük küçük böyle yarım yarım doğradım. Mısır da koyacağım. Eşim mısır seviyor. Şöyle tereyağı da koyacağım şimdi içine. Spagetti bu arada. Söyledim ha, gördünüz, pardon. Şunu şöyle yapalım. Az önce annemle babam geldi, yani kayınbabamla kayınvalidem geldi. Babam diyor canın istediği bir şey varsa gideyim alayım falan dedi. Yok dedim. Ekmek falan aldın mı dedi, almadım. Çıkma dedi, ben alayım o zaman. Dedim tamam. Çocuklar geldim diye sordu. Dedim daha gelmediler. Öyle. Şeyi falan çok merak ediyorsunuz. Hani kayınbabam sebzeyi alırken parasını siz mi ödüyorsunuz? Onlar kendileri de verdiği oluyor. Bizim de verdiğimiz oluyor. Yerine göre değişiyor. Ama çoğunluk kendi alıyor. Sağ olsun. Gene de hani öyle bir şey falan istesem hiç ikiletmez, hemen hemen alır yani. Parası varsa mutlaka alır. Hayır kızım asla demedi daha bana. Ne yapacağını sen de şöyle böyle hiç hiç demedi. Bayramlarda asla harçlıksız bırakmaz. Hep verir. Çocuklarım ayrı gönüller. Ben o konuda ayrı gönüller. Kayınvalidem de aynı şekilde. Yani ben bir şey yaptığımda yukarı gönderirim. O bir şey yaptığımda bana gönderir. Yazın mesela kayınvalidem dondurmayı çok sever. Çocuklarıma nasıl alıyorsam ona da alırım. Aklıma hemen annem geliyor. O ona. Kayınvalidem geliyor. Onu da mesela hemen alırım. Hiç şey yapmam yani. Konuda aramızda hiç bir problem yok çok şükür. Her şeyimiz, kurumuz, dirimiz hep ortak alınır bizde. Kim bulursa o alır. Sen ben diye bir şey yok. Biraz salçam kavrulsun.
Ya ben hazır salçayla yapılan makarnanın tadını sevmiyorum ama makarnada köy salçasını seviyorum. Ayrı bir lezzet veriyor. Hazır salçada böyle şey oluyor, tatlı bir tadı geliyor. Bulaşık makinem bitmesinden son bir dakika kaldı. O da bitsin, şu çıkanları koyayım. Ondan sonra rahatça gidip uzanabilirim bence. Ondan sonra olan videoyu da size editlerim Allah nasip kısmet ederse. Yani yatınca tekrar kalkabileceğimi zannetmiyorum. Bunu da en çok karıştırmasını sevmiyorum. Karıştırdığımı zannediyorum. Her seferinde bir tarafta bir şeylik kalıyor. Mutfak götürüyor. Efendim, şimdi altını biraz kısacağım. Kendi sıcağında böyle bir bütünleşmesi gerekiyor bütün malzeme. Şimdi bunu kısık ateşe bırakıp bulaşık makinem bitti. Ne olmuş anne?
Tavuk patlattı.
Tavuk mu patlattınız?
Evet.
Ne tavuğu?
Bakayım. Şöyle ben.
Ne yapacağım bir tane?
Ben.
Tamam, ne yapacağım? Ha. Şey, eldiven. Onun adı ne biliyor musun? Eldiven istiyorum diyeceksin.
Eldiven istiyorum ben.
Ha, tamam. Alabilirsin. Yavaş.
Böyle balon yapıyoruz.
Balon mu yapacağız bunu? Tavuk mu olacak bu? Dur bir şişireyim senin için. Böyle mi? Tamam. Ağzını da bağlıyorum. Tavuk mu olacak şimdi bu? Sen bunu kimden öğrendin?
Ben tavuk.
Tamam.
Bak izle bakayım.
İzliyorum annem. Ona baş parmak oyunu da oynayabilirsin ha sen. Baş parmak.
İzle bak.
Ay çok güzel. Bakın teyzeleri ne yapıyor Asel.
<laughs>
Şuraya da kedi oyuncağını attık. Daha deminden beri onu bekliyor. Bitsin bitsin, niye bitmedi, hala yıkıyor. Dedim yıkasın vereyim. Yani asla katiyen ikna olmadı. Son. Evet, makinem kızlar. Bitti. Şunu bir açayım. Sıcağı gitsin. Uf. Bu ikinci boşaltışım. Ay, bir sabah kahvaltıyı hazırlarken gördüğünüz o zaman boşalttım. Bir de şimdi boşaltacağım. Çıkanları yerleştireceğim. Artık bundan yenilen içilen hepsi makineye girer. Ondan sonra da makineyi çalıştırırım. Sabah tuzunu koydum, temizletici koydum. Bunu güzel temizledim de sıra şeye geldi. Çamaşır makinesine geldi.
Bugün de size gerçekten bu videoyu yetiştirmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. O yüzden elimden gelen var güçle halletmeye çalışıyorum. Canlar, ben bulaşık makinesini şöyle tezgahın üstüne boşalttım. Bazen direkt yerlerine, bazen tezgahın üstüne koyup ondan sonra yerine yerleştiriyorum. Midem o kadar çok bulanıyor ki aşağı yukarı eğilecek halim yok. O yüzden buraya koydum. Şimdi buradan yerine yerleştireceğim. İkinci bir eziyet, evet öyle ama gerçekten aşağı eğildikçe midem bulanıyor. Doğruldukça beni bir sıcak basıyor. Terliyorum. Oturunca üşüyorum. Kemiklerimin ağrısına dayanamıyorum. Ama bu çetrefilin içinde <laughs> hala dimdik ayakta durmaya çalışıyor. Çok şükür. Rabbim tabii ki gene elden ayaktan düşürmesin. Kimseye muhtaç etmesin. Bu en büyük dileklerimin arasında. Kendimi idare ediyorum elhamdülillah. Şöyle canlar toparladım çok şükür. 33 dakikası var bunun da bitmesine. Makarnam oldu, salatam oldu. Şöyle yanına dünden kalanları da çıkartayım. Şöyle 4 tane dolma biberim. Şurada da yayla çorbam var. Allah bereketini versin. Daha ne olsun değil mi?
Anne.
Efendim.
Patlattı bunu.
Ama bir tane daha verin, başka vermem. Çünkü bu bana lazım oluyor, tamam mı?
Şey patlattı.
Kim patlattı?
Ben patlattım.
Senin hatan mıydı?
Evet.
Tamam. İnsanın kendini bilmesi güzel duygudur Aselcim. Ah. Tamam. Bu şekilde oldu. Ne yapalım? Bu videoyu sonlandırak mı ya? Bence sonlandırak. Olduğu kadar olsun. Gerçekten yatarsam kalkamayacağımı hissediyorum. Bacaklarım, midem çok bulanıyor. Biraz yatıp dinlenmem gerekiyor. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Yaptığım hiçbir şey reklam içermemektedir. Hiçbir şeyin tanıtımını yapmıyorum. Aldığım ve kullandığım bütün eşyalarım kendime aittir. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.